Bir zamanlar, sisle kaplı tepeler ve fısıldayan ağaçlar arasında küçük bir köyde, Lora adında sekiz yaşında meraklı ve hayalperest bir kız yaşarmış. Merakla parlayan parlak, meraklı gözleri ve hayallerle dolu bir kalbi varmış. Lora'nın bilge ve nazik bir kadın olan büyükannesi, doğum gününde ona özel bir kolye hediye etmişti. Kolye, eski bir anahtara benzeyen küçük, mütevazı bir kolye ucuna sahip basit bir gümüş zincirdi. Lora, bu anahtarın en çılgın hayallerinin ötesinde büyülü bir dünyanın kilidini açma gücüne sahip olduğunu çok az biliyordu. Kasvetli bir öğleden sonra, yağmur damlaları çatılarda dans ederken ve rüzgar ağaçların arasından sırlar fısıldarken, Lora yatak odasının penceresinin yanında oturmuş, kolyesinde tuhaf bir çekilme hissediyordu. Dalgınlıkla kolyeye dokundu ve hayretle kolyenin hafifçe parlamaya başladığını gördü. Anahtar büyüleyici sırrını açığa çıkarırken oda sıcak, ruhani bir ışıkla doldu. Anahtar minyatür bir kapıya dönüştü, karmaşık detayları yıldız tozu gibi parıldıyordu. Kapı açılıp büyülü bir diyara açılan bir portal ortaya çıkınca Lora'nın kalbi heyecanla çarptı. Hiç tereddüt etmeden içeri adımını attı ve kendini konuşan hayvanların, mistik yaratıkların ve büyülü ormanların beklediği harikalar diyarında buldu. Lora'nın kolyesi ona hayvanlarla iletişim kurma yeteneği kazandırmıştı. Kuşlar melodik şarkılarını paylaşıyor, tavşanlar gizli hazinelerin hikayelerini fısıldıyor ve bilge yaşlı baykuşlar rehberlik ediyordu. Attığı her adım onu pırıl pırıl göller, gökkuşağı renginde çayırlar ve kadim sırlar fısıldayan ağaçlarla dolu bir dünyanın derinliklerine götürüyordu. Bir gün Lora, donuk, kararmış boynuzlu, üzgün ve yalnız bir tek boynuzlu at ile karşılaştı. Büyülü yaratıklar, tek boynuzlu atın büyüsünün, büyülü ormanın kalbinin derinliklerinde yaşayan yaramaz bir büyücü tarafından çalındığını açıkladılar. Yeni bulduğu arkadaşına yardım etmeye kararlı olan Lora, büyücünün inine ulaşana kadar kolyesinin rehberliğini takip ederek ışıltılı ağaçlardan oluşan bir labirentin içinden geçti. Kolyenin büyüsünü kullanan Lora, cesaret ve nezaketle büyücüyle yüzleşti. Kolye parlak bir ışık yayarak tek boynuzlu atın büyüsünü tutsak eden büyüyü bozdu. Minnettarlığın bir göstergesi olarak, tek boynuzlu atın boynuzu canlı renklerle parladı ve orman bir neşe senfonisi içinde patladı. Her macerada, Lora'nın kolyesi yeni sihirli yetenekler ortaya çıkardı. Yaralı yaratıkları iyileştirebiliyor, hafif esintiler çağırabiliyor ve hatta göz açıp kapayıncaya kadar çiçeklerin açmasını sağlayabiliyordu.
Kolye, büyülü diyarda umut ve iyiliğin sembolü haline geldi ve kalbi hayallerle dolu küçük kız Laura, orada yaşayan herkes için sevilen bir arkadaş oldu. Laura eve döndüğünde, kolyesinin hala büyülü cazibesini koruduğunu gördü. Büyülü diyarın anahtarının her zaman kalbine yakın olduğunu bilerek onu takmaya devam etti. Ve böylece, sislerle kaplı tepelerin ve fısıldayan ağaçların köyü, küçük bir kızın ve onun olağanüstü kolyesinin gizemli büyüsüyle sonsuza dek uyum içinde yaşadı.